Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere göleviz yemeği tarifim var. Göleviz daha çok Alanya ve Mersin tarafında çok sık bilinen bir sebze. 3 baş göleviz kullanacağım. Gölevizleri yıkadıktan sonra hemen bir patates soyarmış gibi gölevizleri soyuyorum. Çok lezzetli ve sağlıklı bir sebze. Eğer denk gelirseniz mutlaka denemenizde fayda var. Şimdi soyduktan sonra mutlaka limonlu suyun içerisine alacağız. Limonlu su hem kararmasını önleyecek hem de bu hafif böyle yapışkan bir yapısı oluyor. Onu engelleyecektir. Yemeklik olacak şekilde gölevizleri doğruyorum. Sizinle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak abone olmayı, soru, görüş ve önerilerinizi bırakmayı lütfen unutmayın ki ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra dediğim gibi mutlaka limonlu suyun içerisine alıyoruz. Gölevizler limonlu suyun içerisinde beklerken biz de yemeğimizin bir sonraki aşamasıyla devam edelim. Tencerenin içerisine 4 yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum. Hemen üzerine şöyle 20-25 tane olacak şekilde arpacık soğan kullanacağım. Arpacık soğan yerine bir baş kuru soğan da kullanabilirsiniz yemeklik doğranmış bir şekilde. Yağ ile birlikte hafif soteledikten sonra bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık şekilde kullanacağım. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Bir kase derin dondurucudan çıkarmış olduğum barbunyayı soğanların üzerine alıyorum. Barbunya ile birlikte de kavuracağım. Dilerseniz haşlanmış nohut da kullanabilirsiniz ama barbunya göleviz yemeğine bence çok ama çok yakışıyor. 10 dakika kadar soğan ve barbunyayı kavurdum. Şimdi üzerine suyunu süzmüş olduğum gölevizleri alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilavesini yapıyorum. Ve sosuyla birlikte 5 dakika kavuruyorum.
Bir parmak geçecek şekilde kaynatmış olduğum su ilavesini yapıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Tencerenin kapağını kapatacağım ve zeytinyağlı göleviz yemeğimi pişmeye bırakacağım. 20 dakikanın sonunda zeytinyağlı göleviz yemeğim hazırlandı. Çok doyurucu ve çok lezzetli yemeklerden birisi. Hemen uygun bir servis tabağının içerisine alıyorum. İlk kez gören arkadaşlarım için şu şekilde tarif edebilirim. Patatesle kereviz arası bir sebze gibi ama patates gibi hemen erimiyor. Kereviz gibi de kokusu yok. Bence mutlaka tadılması gereken lezzetlerden birisi. Eğer denk gelirseniz gölevize, şifa niyetine de olsa tadına bakın derim. Şöyle hemen nasıl güzel piştiğini son kez sizlerle paylaşıyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet, şifa olsun.